Merhabalar arkadaşlar, tekrar yirmi ikinci Ankara Kitap Fuarı'nda e, şimdi de Kâzım Akbaş'ın standındayız. Onu tanıyacağız şimdi. Merhabalar hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz, biz de iyiyiz. Sizin gibi değerli yazar arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz, abilerimizle sohbet ediyoruz. E, fuarın ilk günüyle ilgili söylemek istediğiniz bize bir şeyler var mıdır? İlk gün nasıl geçiyor?
Ee, fuarın ilk günü benim gördüğüm kadarınca canlı, güzel, hareketli. Ee, genellikle okul öğrencileri e,
Öğreniyorlar.
kitaplar arıyorlar ama e, ekonomik durumları iyi olmadığından dolayı birçoğu bakıp geçiyor.
Evet, evet. Evet, birçok yazar da aynı sizin söylediğiniz gibi.
Evet,
Herhalde bu sene ekonomik durumlar kitap fuarına damgasını vuracak gibi duruyor, değil mi?
evet, öyle oluyor maalesef.
Ee, peki hocam, hangi kitaplarınızı tanıyorsun, tanıtıyorsunuz bu fuarda?
Ben Sessizlik İçinde Kaybolanlar adlı şiir kitabım var.
Evet, bahseder misiniz?
Hayatın her alanında, her döneminden e, alıntılar var. E, ezilen insanların yaşam tarzı, kendi hayat hikayeme bölüm bölüm kısım.
Ondan belki ben biraz önce bir okurunuzla sizin muhabbetinizi tanık oldum. E, kitabın ücretinde inanılmaz kolaylıklar yapıyorsunuz. Demek ki e, siz de kendi başınıza <laughs> devlet olmuş gibi okurunuza çok büyük kolaylıklar sunuyorsunuz. İnşallah okurunuz bol olur hocam.
Teşekkür ederim. E, o ekonomik durumlar zaten sıkıntılı olan insanlar için indirim yapmak zorunda kalıyoruz. Yani kar amaçlı satmıyoruz zaten.
Öğrencilere katkı sunuyorsunuz, evet, değil mi?
Öğrenciler e, kültürü, edebiyatı, roman, hikaye, şiir edebiyatı gelişsin, okusun, bilgi, bilgi, bilinçli insan olsun.
Evet.
Bilgili ve bilinçli insanlar yetişsin. Bu amaçla ya biz para kazanmak için yapmıyoruz bunu.
Tabii ki yani yazdığınız kitaptan e, illaki kazanmanız gerekiyor. Umarız e, düşündüğümüzden daha da güzel geçer. Peki okurlarınıza söylemek istediğiniz bir şey var mı burada?
Ee, okurlarıma söylemek istediğim şey okumak güzel şey. Okusun herkes. Ee, ayrım yapmadan okusun. Her düşüncenin bilgisini, ilgisini alsın. Değerlendirsin. Doğruyu, iyi, güzeli seçsin, bulsun.
Aynen.
Başka bir diyeceğim yok.
Ee, Kâzım Akbaş hocamız Ubuntu yayınlarında yazar. Kıymetli hocamız yine e, fuarın başından sonuna kadar burada olacak. Onun kitaplarını almak, okumak için e, bir an önce çıkın gelin, e, bir göz atın derim.
Evet.
Çünkü kendisi çok kibar, çok nezih bir insan. Eserleri de çok güzel, ben göz attım. Umarım beğenerek okursunuz. E, son bir mesajınız varsa okurlarınıza onu verin.
Teşekkür ederim.
Bir de el sallarsanız mutlu oluruz. Öyle bir şey yapalım okurlarınıza.
Teşekkür ederim. Okurlara da selamlar. Herkese iyi günler, mutluluklar.
İyi fuarlar hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.